Dernek Başkanım Sayın Özer Koyuncu'yu, değerli abim Asri Karaaslan Uzun'u sahneye davet etmek istiyorum.
Biz Yalovalar için önemli bir şeydir. Bugün de 20 Temmuz Kıbrıs'a yapılan Barış Harekatı'nın 40. yıl dönümü. Yani Kıbrıs Türklüğü'nün tekrar özgürlüğüne kavuşmasının 40. yılı. Biz bugün de Kıbrıs'tan gelen kardeşlerimizle beraber Kıbrıs'ın 40. doğum günü gibi düşünüp bir pasta kesmeyi düşünüyorum. Kıbrıslı kardeşlerimizle beraber. Onların bu özel günü, kurtuluş günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Bu benim Yalova'ya gelişimin üçüncü sefer geliyorum. Ama bu güzel organizasyonda bulunmaktan ve bu özel gecede burada olmak bizim için ayrı bir duygu yüklü bir gece doğrusu. Tabii bugün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Sayın Cumhurbaşkanımız Abdullah Gül'ün de katılımıyla çok anlamlı bir tören gerçekleştirildi. Biz de burada çok değerli Yalova halkıyla bugünümüzü kutlamanın mutluluğunu yaşıyoruz. Sayın Başkanımıza, yönetimine ve siz değerli Yalova halkına çok teşekkür ediyorum.
Yerler için bir başkadır benim memleketim. Lay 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 la la lay lay la la lay la la lay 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 lay. Anadolu bir yanda, yiğit yaşlar koynunda, aşıklar destan yazar dağlarda. Kuzusuna kurduna, Yunus'una Emrah'a, bütün alem kurban benim yurduma. Lay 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 la la lay lay la la lay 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 lay. Mecnun'a Leyla'sına, erişilmez sırrına, sen dost ararsan koş Mevlana'ya. Yeniden doğdu dersin, derya olur gidersin, bir başkadır benim memleketim. Lay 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 la la lay lay la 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 lay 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 lay. Gözü hep yanık bağrı, türkü söyler çobanı, zengin fakir hepsi de sevdalı. Ben gönlümü eylerim, gerisi Allah.